Arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Murder Mystery, bunun Spider-Man'i de gelir inşallah. Yarın ya da bugün. Yarın zaten ameliyat olacağım. Neyse. Boş oyun. Ya Mesum var ya, Mesum. Mesum. Git getir başka şey olsun, ne, ne katilsiz olsun. İnsan yazın bari, insan insan. Mesum. Mesum'u görünce canım çıkıyor. Ya da Mesum, Mesum, Mesum. Yumurta, yumurta, yumurta. Yumurta. Bebe. Bere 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 de bere de. Katili öldürdük. Biz katili öldürdük. Hangisi öldürdü? Hangisi öldürdü? Hmm. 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 Tamam. Anladım. Bir şey anlamasaydım yine de anladım. Hmm. Hadi harita seçelim bakalım. Hmm. <laughs> Tabii ki de bu, tabii ki de bu. Tabii ki en sevdiğim harita, en sevdiğim harita, en sevdiğim harita. Sizin en sevdiğiniz harita ne, yorumlarda bekliyorum. Kanka. Kız mısın? Pola pan. Bir tane vursam uçarsın. Şş, seni keseceğim ha şimdi. Katil değil mi ki? <coughs> Ben de bu. Ya nasıl ya sen? Koyacağım ha şimdi. Makine. Aa, girdim girdim sonunda. Hata mı? Hata mı dedi lan o bana? Hii, katil. Bak kendimi klonlayacağım. Bak kanka sen diyorsun kendi klonlayamazsın. Ben kendimi klonluyorum. Kimsenin yardımı olmadan bir kere. Ben yardımsız adamım. Hı-hı. Şirin baba oldum. Şirin baba, Şirin baba. Katili görmedim ama yine de basacağım. Basamadım, bastım. Basamadım, bastım. Katili gördüm. Nerede? Katil, katil, katil. Basayım mı kanka? Geç geç kanka geç. Geç geç kanka geç. Hehe. Öldürme, öldürme Allah rızası. Öldürme, öldürme. Öldürme, öldürme. Lütfen öldürme, öldürme. Öldürme, öldürme. Ya. Ne oldu? Kaf, koca kafa oldum lan.
Çipi çapa çapa tupi tupi tapa tapa aşık. Roy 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 roy. Kim bastı? Basmış mı? Roy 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 roy. Kesin öleceğim inşallah. Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıllı bacak, dın dın dı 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 dın dın dı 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 dın dı dın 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 dın. Kaçın. Run. Dı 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 dı. Katil oradaymış. Görmedim biliyor musunuz? Küçük enişte kazanmış. Bir dakika, yoksa benim telefon mu çalıyor? Bir dakika, onun ismi ne? Villan bu küçük olan. Bir bakayım hesabına. Bekleyin. Bakayım. Minimum, minimum. Evet mi? Nasıl yaptın? Ya bir git ya. Hepsi Robux olmuş ya. Eskiden küçük karakter vardı. Hayalim hep küçük karakter vardı. Dev gibi adam oldum ya. Mama. İnşallah ölmem. Ray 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 katil geliyor, ray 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 M S M mi? Yan atıyor. M S M diyenler katil çıkıyor. Gel lan buraya kesici. Katil, katil bu, katil bu. Çekil, çekil. Çekilmiş, ben ne adamı yapacağım? Hehe, burada da var. Hehe, hehe, hehe. Oh, oh, oh. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yok da öldüreyim. Heh, tamam. Yummy, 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 yummy. Hepsini yuttum. Yummy, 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 yummy katil. Yummy, yummy. <clears throat> Eyvah, ray ray ray. Ray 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 ray. Ya kim ray ray?
Ray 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 ray. Eski videolarımı da izleyip beğenip like atabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Sizin kararınız, sizin hayatınız. Ray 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 ray. Kim kimi kesiyor ya? Ya kim kimi kesiyor ya? Ya ya ya. Ya ya bırak. Ya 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 öleceğim. Ya mama. Ya ya, ya git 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 git. Ha, yardım et. Çık git. Çık git öldürme. Çık git öldürme. Kalk git ya. Aha orada bir şey vardı gördüm. Şömine yumurtası. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray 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 ray. Kapat tamam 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 tamam. Ray ray ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray ray. Sizin için gelsin bu. Selamun aleyküm. Süre doldu. Süre doldu. Süre doldu. Kim? Kesin sensin değil kadın. Ha? Değil. Ha? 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 Bir tane çaksam yerde değilsin ha. Biliyor musun? Neyse. Oyunun sesini tamam. Ne lan? Ya bak bu küçük. Vuracağım ağzını, geberteceğim ağzını Roblox kırayım. Vuracağım, geberteceğim ağzını, bunu kanayacağım. Küçücüktür bir şey değil mi? Neyse. Aga ya küçük karakter yapmak isteyenler, küçük karakter yapmayı bilenler ama Robux'suz. Şey yapın ya, neydi? Nasıl videoyu izleyeyim ya. Küçük karakter hayalim de Robux'suz. Ray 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 Arkadaşlar bu dansınız eğer yoksa böyle bir dakika size bir taktik göstereceğim. Eğer böyle e, güzel bir şey istiyorsanız bakın arkadaşlar. Chat'e gidiyorsunuz. İlk önce chat'ten buna giriyorsun. Yamuk çizgi yapıyorsunuz. Sonra A B C'ye gidiyorsunuz. E yapıyorsunuz. Yamuk çizgi E dan C yazıyorsunuz. Dance. Sonra basıyorsunuz. Niye olmadı? Bir dakika. Bir daha deneyelim. Yamuk çizgi E dan C. He, boşluk bırakacak. Her her oyunda oluyor arkadaşlar. Hemen şeyiniz yoksa güzel. Yamuk çizgiye dance yazın boş. Yamuk çizgi E yazın sonra boşluk bırakın. Dance yazın. Olur. Ray ray ray. Ray ray ray. Anlamayanlar için bir daha yapayım arkadaşlar. Bakın. İlk önce chat'e gidiyorsunuz. Yamuk çizgi yapıyorsunuz. A B C E yapıyor. Yamuk çizgi E. Türkçe E boşluk bırakıyorsunuz yani. Boşluk bırak. Dan yazıyorsunuz dance. Dance. Ve bak dans. Ray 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 ray. P U B G sevenler like atsın. Roblox sevenler abone olsun. Brawl Stars sevenler yorum yapsın. Ray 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 ray. Niye hiçbir şey olmuyor ya? Çok sıkıcı geç. <gasps> Baba kim geliyor? Birisi geliyor. Aa! Kalk git, kalk git, dövmeyeyim bak seni. Küçücüksün bak, küçücük. Küçük enişte, küçük enişte. Küçük enişte kalk git. Kalk git küçük enişte. Ya baba. Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Öldüm gördünüz. Senin küçük var ya küçük. Devletim ama beni. Yerim ha seni küçük. Merhaba. Selamun aleyküm. Ezerim ha seni, ezerim mi? Neyse. Sizin canınız sıkılmasın diye. Ray ray ray. Ha, beni de bekleyin. Hayır. Bu tabii ki de. Bu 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 bu. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha, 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 ne oldu? Bu seçildi. Ha, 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 ne oldu? üç üç dört dördüncü sınıf olanlar.
Dördüncü sınıf. <laughs> Dördüncü sınıf olanlar like atsın. Üçüncü sınıf olanlar abone olsun. Eh ikinci sınıf olanlar da bir like atar ya. Ay abo. Yorum yapar ya artık diye düşünüyoruz değil mi? Birinci bugün bayram. Erken kalkmayın çocuklar. Keyfinize bakmaya ne dersiniz? Hı! Öldürdüm. Şerif mi lan o? Yok lan da değil. Adam beş yüz parçaya ayrıldı. Beni öldüren adam değildir. Aa, mama. Çıplak kaldım. beş yüz parçaya ayrıldım. Üzmeyin lan. Lan dalga geçmeyin lan, öldürürüm lan sizi. Baba. Neyse beş yüz kişi yok ettim. üç yüz kişi pardon. <laughs> X P kazanıyorum. Ye ye balı balı güçlü gibi seç. Tabii ki de seni seçtin seçmeyeceğim. Çünkü sen benim uğraşsın. Hayır. Ya biz onu seçmemiştik. Öbür tur neden o çıktı? Ya bunu seçin lan. Lan istediğin zaten. Ya başla. Uçacağım ha size şimdi, uçacağım ha. Neyse sinirlenmeye hiç gerek. Daha önce bir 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 dan iki. Dur dans iki yazsam olur mu lan? Bekleyin. Dans iki. Dans. Aha. Bir dakika lan. Dans. Boşluk iki. Dur. I, I niye oluyor lan? Dans iki yazıyor. Hayır bak. Kardeşim deli etme beni. Dans. Bak agam ben D yazıyorum, o niye? D yazıyorum bak. D yazıyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Oyunda abi
Ya, lan ne oluyor? D yazıyorum. D yazıyorum. Sil hepsini. D yazıyorum. D çıkıyormuş. Bak. Dans yazıyorum, ne çıkıyor? Dur hepsini sil. Dans. İki yazdım. İki. Agam ben böyle mi yazıyorum? Böyle yazdım. Niye hiçbir şey olmadı? Neyse. Son turumuz agam. Son turumuz agam. Maalesef. Ray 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 ray. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ben niye çok geç söyledim ya. Bunun sonunda söyleyeyim. Arkadaşlar bizim girişimiz artık ilk girişimiz selamun aleyküm olacak. Allah'ın selamını verdim mi like atmayı unutmayın. Bir de aleyküm selam demeyi unutmayın. Neyse. Ray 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 ya bak kesme, son turum zaten. Kesersen. Eyvah küçük adam dam dam dam. Küçük adam dam dam. Neyse bunu <gasps> son turda kestim. Neyse. Bir şey yok. Neyse tavşan yanına gidelim. Artık hep tavşan yanında kapanış olacak. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.